Futbola girdik. Siz birilerinin gelmesini bekleyelim. Sonra da başlayacağız. 0 kişi 0 like var. Daha ilk başında çünkü oyunun. Belki biri bile gelmiş olabilir. Daha hiç kimse gelmemiş. Ama 100 kişi geçeceğine tabii ki de inanıyoruz.
Evet.
Açsam.
Arkadaşlar canlı yayını 30 dakika çeksin.
Toplam bir saat.
Evet.
50. saniyeden birisi geldi bile.
Hangisi? İlk önce
Hala bir kişi var. Birilerinin gelmesini bekleyelim.
Emirhan Baba Pro 7.
Hesabı anlamıyoruz ki.
Bak diyor ya.
Kaç kişi var? Hala bir. Tam 3 kişi geldi. Ben bakayım.
Ama abone olma, abone ol bari.
Abone olduysan bakacağım ha. Gülay. Geldi. Abone olduysan bakacağım Gülay.
Selam Maru.
Aleykümselam. Abone misin Gülay? Emirhan Baba Pro. Pro. Aa, görükmüyor. Emirhan Baba Pro. Ne?
Geri gelemiyorum ya.
Neydi Emirhan Baba Pro ne? Boş ver gelme. Emirhan Baba Pro ne? Devamı. 7.
Hı. Bu ne lan? Şuna bak. Lan bu ne? 11 0.
Bu mu kadro?
7 yazmış. Bu. 77. Bu mu? Bence bu değil.
Yanlış yaz. Yanlış yaz.
Bunu boş ver.
Bak noob yazdı. Şimdi
Baba spam atıyor.
birazdan spam atacak mı göreceğiz.
Hı. Çok fena atıyor. Mehmet şey yapma kanka. Mehmet. Çok yazma VS geldi. Geleceğiz.
Neyse. Kısmı banlıyorum.
Aleykümselam. VS atacağız.
Tamam, Mauro banlamışlar. Zaten kontrol ediyor.
12 kişi. Ha ikinci dakikasındayız zaten. Geçmiş.
Hesap puanı bro. Herkes hesap puanı yazıyor.
Yok. Bir kişi. İki kişi. Hı. Spam atıyor Gülay.
Kim? Güler mi?
Bak. Gülay spam atma. Gülay engelleme.
Kaç dakika?
24 saat.
Doğru. Senin bir tane.
Ensar aynı şey yazma kanka. Vs at.
23 kişi var.
Arkadaşlar 952 aboneyiz.
Portekizli.
1000 aboneyi bulalım biz bence.
Evet beyler, bugün 1000 abone olmaya çalışacağız. Hadi beyler 1000 abone ol. 1500 abone çekiş var, evet. 1500 abone de Xabi Alonso gitmez. Xabi Alonso yani bazen gidiyor ya, futboldan giderse de Jose Mourinho yaparız. Ya da başka bir şey. İstediğini veririz işte. 26 kişi kalmış. Bayağı az var. Şu an bayağı az kişi var. Tura. Tura V3R. Tura abone olur musun kanka? Tura ve BFK 2018. BFK 2018 ve Tura abone olur musun? Abone olur musunuz be? Tura. Tura abone olsana. BFK sen de ol. BFK 2018. Aboneyim. Tamam, aboneymiş. Tura, ay BFK sen abone misin? Of, çok sert vurdum. Aleykümselam Onkov. Sergin'i şimdi aldık. Adım çıkıyor mu? Ha, GTA yapmıyoruz, futbol git. Kanka git yayından, GTA yapmıyoruz. VS atıyoruz zaten.
Yok atmayacağız.
Ya futbol edit git ya. Şunu engellesene. Mauro Icardi engellese GTA yapak diyen. Futbol editsi engelle Mauro Icardi. Bak şey de engelleyebilir. Unkov. Unkov 777. Şu GTA yapak diye de engeller misin kanka? CS mi? Rush mı? CS2 mi? Ne zaman? Tamam. Tamam Icardi.
Engelledim ben.
Hadi be. Sen koş hadi Haaland. Puyol.
Geçmedi.
Arkadaşlar yarın sabah yayını Burak açacak. Ondan sonra da ben bir 40 dakikaya geleceğim. Sonra da yayına ben devam edeceğim. Saat kaç gibi çekeceğiz yayını? Sabah.
10-11.
Tamam 10 gel. Sonra gel çocuk olur. Pesci Tayfa. Efendim. Tamam.
3 ve 2 yapmıştım da. Aa, telefona bir şey oldu. Hayır. Bayağı düştük, hiç kimse gelmiyor. Takipçilerim Halil teşekkür ederiz. Senin yüzünden gol yedik ama yemedik. Oo, yayına hiç kimse gelmiyor.
Kaç kişi izle?
18.
Gelir. 18 dedik ya.
Hiç kimse gelmiyor ya. Kaç aboneyiz?
Kaç aboneyiz bir yazabilir miyim?
Direkt bak.
Tamam. Aynıyız.
922. Beyler abone olun ya.
Biraz abone alalım kalkalım.
Of, kimse yok yayında. Neden gelmiyorlar ki?
Batuhan 2LC abone ol. Vs atalım ve Pesci Tayfa yazmışsın da. İlk kim gelirse onu atıyoruz. Öyle bir şey yok.
19 kişi var. Bu arada sakatı söyle Galatasaray maçında.
953.
Diyalog var, diyalog.
Kanalda GT istemeyin.
Yok kanka, biz GT yapmıyoruz.
Moderatörlerimiz oldu. Moderatör istemeyin.
Moderatörler de yanlışlıkla spam atıyor.
Hani moderatörler de yanlışlıkla spam atabiliyor.
Onlara söyle de. Beyler moderatörler.
Kudurtma bak.
Bakın moderatörler spam atmayın yanlışlıkla.
Oyunun sesini kıs.
Aha Harun Baba geldi. Harun Baba 1000 abonede şey olacak.
Of, yazdığına bak.
Ne? Ne?
YVD'nin en sonu.
Engelleyin şunu ya.
Engelleyin YVDJ adı değişik olanı. Ben hatta ben banlıyorum. Kanaldan direkt banlayın.
Adam
Dur bekle. Kanaldan gizle bunu, gizle.
Adam beni ne yaptı la? 1 ve 1 gel abi please. 1 ve 1 atıyoruz da şu an.
Tavuk hamsi abone ol. Botla yazmış Halil.
Of, çok güzel gol attım ha. Gole baksana.
Böyle şeyler yazmayacaksınız.
Baksana gole. Ha bak oradan bak. Ha bak göremedin. 28 kişi var. Ya her yerden açık şunu oradan kıs bari. Sesini full kıs. Haaland ilk golünü at. Of, hiç kimse gelmiyor.
Sen Ekrem Bozkurt'un karşısına gelmişsin. Neyse
İzle.
seni yenmiş hatta.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
2-1 mi?
Evet herhalde. Kaç kaç yendin?
Oo kaç? O aynı iki ayın var ya. 2-1.
Of.
Abla ya Eren'i engelle ya. Ya gol yedim bakarken ya. Abla
1v1 gel diye yazmayın arkadaşlar. Banlıyoruz çünkü.
Oh, çizgide çıkarttı.
5-0 yenmişsin.
He o kadro. Yo 6-0 yendi. Yo beni hiç yenmedik. O beni yenmedi. Şey maçıdır ortaklaşa.
Ortaklaşa.
Evet ortaklaşa. Ortaklaşa bizim kadro çok kötüydü zaten. Onlarda 119 Messi vardı.
Offside düşme.
Vur. Lütfen Serginho. Hadi ya. Kaç kişi olduğuna bakacaktım ama bakamadım. Dua ya. Yayını hiç kimse gelmiyor ya. 20 kişi ne? Ben ne yapıyorum ben? Evet. Çok umursamıyoruz ki zaten biz maçları.
Çok abone olun. Yani 3 short atmıyor. En çok izlenen 2500.
Evet. Yayını kapatıp bir daha açacağım. Bay bay hepinize, bir kapatıp.